Sezonun inşallah güzel bir av olsun, açılış.
Ali abilerin kim burada?
Kazasız belasız.
Bizi gidecek adamların bizi bırakacak adam bir kişi
Bol avlarımız olsun inşallah. Bol bol azıllar gelsin.
Malzemelerimizi alın abi.
Ama bunları bilen biri bırakması lazım.
Aşağıya diyordu Cengiz birini bırakacağım diyordu.
Tamam, o haycı ayrı da onları bırakmaya, arabayı bırakmaya birisi lazım.
Bizi şimdi bırakmaya kim gidiyor? Bunlar hemen.
Erkan gelecek.
Erkan abi.
Erkan olmaz, yerini alsın abi.
Erkan yerini alsın, bizi bırakmaya.
Beraber mi gitsek? Yukarı gelinmesek ikimiz.
Sen gelsen Hüdayi abi bizimle ya. Bu bizi bırak.
He? He.
Oradan yukarıdan dolan gel, en üste gel.
Asfaltta beklemeye gerek yok. Dediğimiz gibi yaparsak beklemeye gerek yok o zaman.
Yok hocam, adam yok zaten.
O zaman ikimiz giden bırakan yukarıya.
Bataklı adam gidecek mi?
Yukarı buruna o zaten yukarıya iki tane normal duran.
Bataklığa içeri girmeyecek. Zaten adam kısıtlı, hep geneliği zehirli.
Araya sokun arabayı da o
He.
Tarlalar sizde yani komple.
yolun arasına.
Normal tarlaları değil mi?
Orhan anladın değil mi?
He, komple. Ya tarlalar tuğla hepsini.
O tam her zaman geçen yer var ya. Alihan Gile o gene aynı yere mi geçecek ya?
He, Alihan çıkacak, Haluk abiler götürüyor.
Alihan sizden sonra da
Senin oradaki tarlaya kim duracak? Sezon domuz avına başladık bugün. Bekleyeceğiz bakalım ne olacak. Şimdi hacılar gitti arkaya. Herkes de yerini aldı. Biraz sonra telsizden başladık derler. Bakalım bu sene nasıl geçecek, nasıl bir domuz avı olacak. Domuz çok diyorlar ama daha mısırların içinde domuzlar. Bazen erken geliyor burada, bazen de çok da geç gelebiliyor. Burası enteresan bir yer. Hacının sesini duyuyorsun. Her şey top bitti derken bir anda bir sürü çıkıyor. İşte bazen teklemeleri köpekler getiriyor. Sağa sola çok kaçtığı oluyor ama bugün çok lodos esiyor. Belki lodosla alakalı bir sıkıntı yaşayabiliriz. Kokumuzu alabilir filan. İşin garibi ses de duymuyoruz lodostan dolayı. Bakalım ne olacak. Sefte dedik. Tek gelsin bize gelsin. Öbür arkadaşlara da sürüler gelsin. Herkese rast gelsin. Herkese de kazasız belasız av olsun. Hepinize iyi bir sezon dilerim. Rast gelsin. Süleyman orayı görmez ya. Nasıl atacak? Arada tepe var. Tekleme geliyor. Tuncay duydun değil mi? Tekleme geliyor.
İşlem tamam. Çok rüzgar var. Sesini duymadık ama köpek havlayıp geliyormuş. Arkadaşlar telsizden söylediler. Bir tane tekleme geliyor köpekle beraber diye. Şimdi biz daha sesini duymadan domuzu gördük. Köpeğin sesini duymadan. Şu aradan çıktı domuz, dikleme üstümüze. Direkt bizim üstümüzden geçecekti. Tam üstümüze geldi geldi. Bir patlattım. Şu zannedersem sağ boynunun oradan girmiş. Ben onu yine kafadan alnından atayım dedim ama çok süratliydi. Attım, taklattı zaten, kaldı. Sonra bir daha kalktı. Koltuktan hallettim. Tuncay da biraz üstümdeydi aslında. Tuncay'a da gelebilirdi ama Tuncay bir an görmüş, bir daha görememiş değil mi?
Bir saniye görebildim. Zaten sana anons geçtim o sırada.
Evet.
Sıktan geldi zaten arka sırt.
Tamam, şu aradan çıktı işte.
Aynen şu arka sırttan sana dikleme geldi.
Dikleme geldi.
Zaten ben karaltısını gördüm.
Evet.
Direkt sıka girdi. Zaten direkt ben senin önüne geldi ondan sonra.
Evet. Söndürdük.
Güzel bir av oldu. Güzel bir atış yaptı Haluk abimiz.
Aa. Vallahi taklattı. Hep bu tarlada taklattırıyorum ya.
Şu ileride gördüm zaten ben.
Evet.
Anonsu geçtim kaldı diye.
Evet, evet. Vallahi iyi bir av oldu. İri bir dişi. Oldukça iri. Tabii biz buna gelene kadar bu donmuş. Çünkü biz hayın başındaydı. Epey bir zaman sonra geldik yanına. Doğru düzgün bir çok şekil veremedik. Olduğu gibi kazık gibi kalmış. Hava çok soğuk. Ancak bu kadar şekil verebildik. Bugün bize denk geldi. Bakalım ne olacak? İkinci bağda ne olacak? Herkese rast gelsin.
Bir tane de şuradan geçti. Bir kere görebildim. Yürüdü gitti. Arkasında Gökhan varmış herhalde. Gökhan attı ki onun peşinden gidiyordu. Gitti domuz. Yapacak bir şey yok, o gitti. Süleyman'a çıkarsa ne ala. Onun haricinde bakıyorum şimdi. İnşallah çıkar. Ya nasip diyeceğiz, bekleyeceğiz.
Gökhan'ın öldü bize geliyor.
Hemen bir tane geldi oradan. Aradan gördüm. Tam geçiş anında. Çok güzel bir vuruşla indi. Atıyor millet.
Bugünün ikinci bağı, ikinci domuz. Genç bir azılı. Genç erkek azılı bile denmez. Azısı yok. Ama genç. Yalnız bir tane çok büyük geçti aşağıdan. Ona gelmedi üzerimize. Fark etti. Koku var. Çok fazla, fazla lodos esiyor. Koku var. Dolayısıyla bu da şuradan başta aşağı iniyordu. Ben onu gördüm ağaçların arasından. Aşağıdaki arabaya ya da arkadaşın kokusunu aldı. Sonra bir döndü çaprazlama. Direkt yan yan gidiyordu. Biz de şu aradaydık. Yaklaşık bir 50 metre. Şurası bir açıklık zaten, böyle sanki bir araba yolu gibi. Tam oradan geçerken <clears throat> güzel bir mesafe, çok değildi işte 50-60 metreden tam şu kulağın şu arkasına vurdum. Olduğu yerde kaldı. Domuz avının ilk günü sabah geldik. Yani kendi adımıza ilk defa grup olarak bir domuz avı yaptık. İki bağ yaptık. Birinci bağda 2-3 tane domuz çıktı işte. Birini ben vurdum, birini Süleyman vurdu galiba. İçeride de atanlar olmuş ama kalan yok. Onun haricinde ikinci bağa girdik yemekten sonra. İkinci bağ berbat oldu yani. Her yer domuz oldu bir anda. Daha biz arabada gidiyorduk. Bir tane tekleme gitti. Köpekler peşinde. Hadi koş o yana, koş bu yana. Neyse artık o da gitti. Peşinde gittiler onlar. Ondan sonra durduk. Bu sefer hay başladı. Hadi bakalım, tersten bir sürü domuz girmiş içeri. Onda Uğur'la Ahmet'in arasına. Oradan iki tanesini Uğur almış. Hadi onlar gitti, aşağıdan döndü bu sefer Hacı ile karşılaşınca Tahir'in üstüne. Tahir orada birkaç tanesi kaşımış galiba. İçeride yaralılar var, köpekler gitti. Orhan hocam gitti, söndürdü.
Hayda Hüdayi vurdu.
Hüdayi hayda bir tane vurmuş ama macera süper.
Sürüyle karşılaşın.
Başta bir çıkmış, ağzında saçma var. Onu atmış bu sefer, saçmayı tüfek çıkartmamış. Bayağı bir uğraşmış. Sonra sürüden bir tane vurmuş o da. Bağda olsa vuramıyor ama. Demek ki hep haya göndermek lazım.
Demek ki.
Cengiz Aga bugün iki hay yaptı sağ olsun, ayağına sağlık. Vallahi Meray bildiği için iki kere haya girdi. Yoruldu. Ama ikinci bağda çok fazla domuz vardı. Yani çok geçti. Teklemeler, sürüler. O attı, bu attı. Ortalık karıştı bir anda. Bir tane tekleme geliyordu, geri döndü, kokumuzu aldı Lodos'tan.
Doğa harikası geyikler.
Şu domuz öyle gidiyordu. Bu tam Gökhan'a doğru gidiyordu. Gökhan fark etti ya Gökhan'ın ya arabayı, orada araba da var. Sonra bir döndü. Tam bize şuradan aradan geçiyordu işte. Güzelce bir vuruşla bunu da şu genç erkeği vurdum.
Vallahi bugün güzeldi ya. Güzel. Köpekler de ilk av olmasına rağmen iyi çalıştı değil mi ya? Vallahi bence iyi bak. Ta nereye gitti? Daha yok hala.
Süper, kazasız belasız.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar, almışlar.
He, bak o köpeği almışlar. Belki onun önündeki azılı da yaralıydı. Belki onu da söndürdüler, bilemiyoruz. Alihan'dan Mücahit de onun peşinden gitti. Nasıl geçti hocam?
Gayet güzel. Önemli olan kazasız belasız.
Abi ben biraz oturayım, ben yoruldum.
Vallahi otur, sen hak ettin abi.
Yani pikniğimizi yaptık.
Evet.
Yaptık, çayımızı içtik.
Sağ olsun.
3-5 de olsa ne kadar olursa olsun vuruldu, atıldı.
Bayağı vuruldu. Arabada var da indirmeye üşendik. Sonbaharda kalan bu ikisi işte.
Arabada var
Bir tane de Uğur'un içeride var. Uğur'un içeride değil mi Uğur seninki de? Yani onlar var. Bayağı bir vurulan oldu. Vallahi güzeldi ya. Bahtsız o arkadaşlar da var.
Evet.
Onlar da var.
Arkadaşlar da var.
Sabri abi var mesela. Sabri abi görüp de atamamış mesela. Yolda adam var diye aynı hizaya gelince atmamış ama çok iriydi diyor değil mi Sabri abi?
İriydi ya, çok iriydi. Tam Gökhan yolda diye atamadım.
Domuzlar genel olarak hepsi bakımlı ve iri.
Tamam, domuz geçti.
Giden domuz olsun abi.
Evet.
Bunlara Cengiz abiler iyi buğday vermiş ya.
Evet.
Mısır yemişler hep Haluk abi.
Bölge olarak iyi
Oğlum benim nohutları yedi lan bunlar.
Nohut mu yemişler?
Nohutları yiyorlar.
Vay anasını sen de.
Abinin nohutu yiyen
Nohutla bakmış yani.
Evet, İsmet amca da bu köyden yazın sürekli nohut bekledi.
Evet.
İşte bunlardan biri senin nohudu yedi İsmet amca.
Tabii.
İntikamını aldık yani.
Yeleğe bak ya, namus yeleğe bak.
Nasıl büyümüş değil mi?
Tabii ya.
Yani tüyleri hakikaten iyi düzmüşler ve iriler de yani. Şu mesela azı yok, erkek. Gencecik bir erkek ama ne biçim iri, şuna bak. Hatta ben orada vurduğumda bayağı bir ulan dedim çok iyi bir domuz, büyük bir domuz diye düşündüm ama yanına gelince baktık ki o kadar da şey değilmiş.
Büyük yele Ya. Şu yelelere bak.
Ha, yelemele yapmışlar. Gayet iyi ama giden çok iriydi ya.
Oo.
Yani gidenin sırtını gördüm.
İkinizin kızı o zaman bunun dediği de çok iri.
Çok iriydi yani.
Valla bembeyazdı galaklar ya.
Sabah gidişi de çok
Gökhan'ın ilk attı mı yoksa buradan çıkan mı?
Yok, ilk giden. Ha, Gökhan'ın ilk attığı. İlk attı. O öbürünü de biz hayal meyal gördük yani.
Haluk abi, O zaman buranın en mantıklısı
Öbürü tam açığa çıkmadı abi.
İnce sesli
buraya gelecek.
Aynen öyle, aynen öyle. Güzel av oldu. İnşallah ağzımızın tadı bozulmadan bu sezonu da kapatırız. Herkese rast gelsin.
Rast gelsin.
Herkese rast gelsin.
İşlem tamam.